Merhaba arkadaşlar, ben Burak, Eğlence T V. Bugün sizlerle birlikte trend videolara göz atacağız. Gördüğünüz gibi trendlerdeyim. Oo, arka sokaklar dört yüz kırk yedi bölüm fragmanı, sezon finali. İçeride otuz dokuz bölüm. Balık tutarken hepsi montaj ya. Sihirli balık suya koyunca canlanan balığı inceledik. Eğlenceli. Bu da dört yüz kırk yedi bölüm arka sokaklar. Milyoner zengin Enes Batur'un videosu eksik olmasın. Sensin benim en derin kuyum çalıntımı. Takipçi, takipçilere şaka lan bu şaka. Bu ne ya? Ahmetli kadın basketbol takımımıza babalarından büyük sürpriz. Kara Sevda, Güldür Güldür Show, ekipçi Sahne Savaşı, hayatınızı kolaylaştıracak yedi basit yöntem. Cam filmleri vır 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 ha. Milyon tane var. Neyse arkadaşlar, biraz kısa video çekmek istedim. Trendlere göz attık. Video da burada sonlanıyor. Eğer hala izlemediyseniz sağ ve sol köşedeki videolarıma tıklayıp izleyebilirsiniz. Ve alt köşedeki resmime tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.